Kayıp hazineler, fosiller, antik kentler ve sonu gelmeyen arkeolojik bulgularla dünyamız keşifler konusunda altın çağını yaşıyor. Gün be gün insanlık tarihinin karanlık odaları aydınlanıyor. Gelin bu tarih perdesini aralayıp antik dünyalardan günümüze uzanan on iki keşfe birlikte göz atalım. bir. Eski Mısır heykelleri. on beş yıl önce İngiltere'nin Suffolk kentinde bir aile, Cambridgeshire'daki bir kır evi satışından bir çift Mısır Sphinx tarzında bahçe süsleri satın aldı. üç yüz altmış dolara mal olan bu bahçe süsleri, iki bin yirmi birin Eylül ayında bir müzayede evine götürülene kadar evin önünde rüzgara ve yağmura maruz kaldılar. Aile taşınmaya karar verdi ve yanlarına alamayacakları her şeyi satmak istediler. Sphinx heykellerinin on dokuzuncu yüzyıl kopyaları olduğunu ve şansları yaver giderse müzayedede bin dolara satabileceklerini düşündüler. Sphinxler on beş yıl boyunca bahçede durmaktan yosunla kaplanmış, sonrasında çimentoyla onarılmış ve çalınmaları önlenmek için verandaya yine çimentoyla sabitlenmişlerdir. Aldıkları bütün hasara rağmen müzayedeci onlara eski püskü heykellerinin çeyrek milyon dolar değerinde olabileceğini söyledi. Çünkü onlar beş bin yıllık gerçek Sphinxlerdi. on beş yıl önce neden ve nasıl oldu da tanınmadılar kimse anlamadı ama bu çok da önemli değildi. Nitekim bahçe süsleri iki yüz doksan bin dolara yeni sahiplerini buldu. iki. Mayolika. Hazır Britanya'ya gelmişken başka bir tesadüfi bulguya bakalım. Bu güzel işlemeli tabağa mayolika denir. Üzerindeki çizimse Samson ve Delilah hikayesine dayanmaktadır. Bu mayolika iki bin yirmi birin Ağustos ayında İskoçya'daki bir kır evinin içindekiler satışa hazırlanırken bir çekmecenin arkasında bulundu. Uzmanlar on altıncı yüzyıldan kalma bu parçanın İtalyan sanatçı Nicola da Urbino'nun eseri olduğunu belirttiler ve bir müzayedeye girerse yaklaşık yüz kırk bin dolara alıcı bulabileceğini ileri sürdüler. bir nokta yedi milyon dolarla kazanan teklif internetteki isimsiz bir alıcıdan geldi. Şaşırtıcı rakam bir mayolika parçası için dünya rekoru oldu. Ev sakinleri böylesine değerli bir eserin nasıl bir çekmecenin arkasında kaldığını anlamadı. Çünkü kır evinin içinde sergilenen çok sayıda dekoratif tabak vardı. Satışı yapan müzayedeciler böyle bir parçanın piyasaya son çıkışının üzerinden yıllar geçtiği için fiyatın şişmiş olabileceğini ve bu rekorun asla kırılamayabileceğini söylediler. üç. John Cross'un hazinesi. John Cross, İngiltere'de Canterbury yakınlarında bir karavanda yaşayan ve hayatının çoğunu eski paraları toplayarak geçiren ilginç bir insandı. Kendisi iki bin yirmi bir yılının başlarında ardında kimsenin tahmin etmediği şeyler bırakarak vefat etti. Ölümünden sonra karavanında yapılan incelemede oldukça değerli bir madeni para koleksiyonu bulundu.
İngiliz madeni para uzmanları müzelerde sergilenen koleksiyonları saymazsak bunun türünün en önemli koleksiyonu olduğunu açıkladı. Koleksiyonda sadece seksen adet madeni para vardı fakat her biri oldukça nadir ve değerli parçalardı. Paralardan biri bin dört yüz yıl önce basılmış ve kendi başına değeri on dört bin dolara varan altın bir şilin, bir diğeri ise bin altmış altıda Hastings Savaşı'nda hayatını kaybetmeden kısa bir süre önce Kral Harold'ın yüzüğünün damgalandığı bir gümüş peniydi. Bunlar bile koleksiyonun en değerlileri değildi çünkü John'un hazinesinde altı yüz kırk ila altı yüz altmış yıllar arasında York'ta basılmış üç Sakson parasının birleşimiyle meydana gelen ve tam yirmi bir bin dolar değerinde bir altın tırışma şilini vardı. Cross vasiyetinde herhangi bir müzayede satışından elde edilen gelirin kent şehrindeki kiliselerin bakımını üstlenen Kent Kilise Dostları adlı bir hayır kurumuna bağışlanmasını istediğini belirtti. Sonuç olarak tüm koleksiyon iki yüz yirmi bin dolara satıldı ve para vasiyette belirtildiği üzere Kent Kilise Dostlarına bağışlandı. dört. Altın Kase. Nisan iki bin yirmi birde Avusturya'da inşaat işçileri yeni bir demiryolu hattı döşemek için bir arazi alanını kazmaya başladı ve o esnada Avusturya tarihinde benzersiz olduğu düşünülen bir eserle karşılaştılar. Bu, birçok yerinden kırılmış, yer yer eğrilmiş ancak çok sıra dışı bir güneş motifi taşıyan som altın bir kaseydi. Uzman arkeologlar hemen olay yerine çağrıldılar ve bunun üç bin yıl öncesine ait bir eser olduğunu doğruladılar. Bölgede geniş kapsamlı bir arkeolojik kazı başlatıldı ve bronz çağında yaşamış Urnfield kültüründen insanlar tarafından kurulan bir yerleşim yerine ait kalıntılar ortaya çıkarıldı. Yerleşimin merkezde daha büyük bir yapının etrafında dairesel bir formda düzenlenmiş sütunlar üzerine oturtulmuş kazık konutlardan oluştuğu görüldü. Kase detaylı incelemeye alındı ve içinde altın iplik dikişleri bulunan ve deri olduğu düşünülen iki küçük kumaş parçası olduğu görüldü. Kasenin etrafında da beş yüzden fazla eser keşfedildi. Çoğu hançer ve bıçak gibi silahlardı. Nesnelerin gruplandırılması sonucunda arkeologlar eserlerin adak olarak bırakıldığı kanısına vardılar. beş. dört yüz Antik Mezar. Ülkemizde çeşitli yerlerde sık sık antik mezarlar keşfedilmektedir. Fakat dört yüz mezarı aynı anda keşfetmek iki bin yirmi bire kadar duyulmamış bir durumdu. Blaundus antik kentinin yakınlarındaki bir vadi duvarında mezar eşyaları ve ayrıntılı duvar resimleriyle dolu devasa bir yontma taş mezar grubu bulundu. Olay yerindeki arkeologlar bu küçük mezarların yaklaşık bin sekiz yüz yıl önce kayaya elle oyularak yapıldığını söyledi. Arkeologlar mezarların içindeki lahitleri açtıklarında çoğunda birden fazla kişinin bulunduğunu keşfettiler. Bu durumdan yola çıkarak aynı aileye mensup kişilerin nesiller boyu aynı yerde gömüldüğü bir aile mezarlığı olduğu sonucuna vardılar. Bu keşif aslında Blaundus'ta hali hazırda devam eden bir araştırmanın sonuçlarından biri oldu. Şu ana kadar iki tapınak, hamamlar, bir bazilika, bir spor salonu, bir tiyatro, bir su kemeri ve kentin sur kapısına ait kalıntılar ortaya çıkarıldı. Şehrin varlığı yüz elli yıldan fazla bir süredir bilinmekteydi. Ancak bu, şimdiye kadar orada gerçekleştirilen ilk geniş kapsamlı araştırma olarak nitelendirilmektedir.
altı. Arap sikkeleri. Eylül iki bin yirmi birde Şarika Arkeoloji Müdürlüğü'nden bir ekip bin yıllık sikke koleksiyonu keşfetti. Gümüş dirhem sikkelerden oluşan koleksiyonun Fas, İran, Ermenistan ve Horasan gibi çeşitli yerlerden geldiği belirtildi. İncelemelerin sonucunda paraların özellikle toplanarak Abbasi tarzı bir seramik çömlek içinde gömüldükleri görüldü. Bir madeni para koleksiyonu olarak değerli olmasının yanı sıra keşif sayesinde uzun süredir şüphe edilen Abbasi Hanedanlığı'nın bölgedeki varlığı artık kanıtlanmış oldu. Sikkelere Harun er-Raşid, Muhammed el-Emin ve Ebu Cafer el-Mansur dahil olmak üzere dönemin önde gelen beş Müslüman liderinin yüzleri basılıydı. Madeni paraların bin yıl önce Şarika'ya varmak için birkaç farklı ticaret yolu boyunca seyahat etmiş olması, buranın o dönemde bölge için önemli bir ticaret merkezi olduğu fikrini güçlendirdi. Sikkelerin keşfi Şarika'da o kadar büyük bir olay olarak kabul edildi ki, Şarika Emiri Şeyh Sultan bin Muhammed el-Kasimi onları şahsen incelemek için Şarika Arkeoloji Müdürlüğü'nün ofisine geldi. yedi. Savaş paraları. iki bin on sekiz yılında İngiltere'nin Brighton kentindeki bir evin döşeme tahtalarının altında bir sürü eski banknot bulundu. Banknotlar, İkinci Dünya Savaşı sırasındaki kriz döneminde basıldıklarını gösteren mavi renge sahip olduklarından hemen dikkat çektiler. Yazılı değerleri otuz altı bin dolar olarak hesaplansa da bin dokuz yüz kırktan bu yana artan enflasyon düşünüldüğünde değerleri iki milyonu aştı. Uzmanlar, mülk sahiplerinin bölgenin Naziler tarafından işgal edilmesi durumunda tüm değerli eşyalarını kaybetmekten korkarak parayı kasıtlı olarak sakladıkları sonucuna vardı. Lakin paralar için geri dönmemeleri ve öylece döşeme tahtalarının altında bırakılmaları garipti. Çünkü mülk bin dokuz yüz otuz altıda Londra merkezli Taylor Bradley's markasına aitti ve bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar şirketin elinde kaldı. Marka ile kurulan bağlantı sonucunda da hikaye Birleşik Krallık'ta ana haber olarak gündeme oturdu. sekiz. Gümüş Yüzük. İzlediği programlardan etkilenen Gordon Graham, bir metal dedektörü satın alıp Man Adası'ndaki evinin etrafındaki arazilerde dolaşmaya başladı ve çok kısa bir süre içinde turnayı gözünden vurdu. Aralık iki bin on sekizde Graham, geometrik desenlerle oyulmuş bu muhteşem altı yüz yıllık gümüş yüzüğü buldu. Manx Ulusal Mirası'nda görev yapan uzman Alison Fox, yüzüğün bin dört yüzlerin başlarında Man Adası'nda ilk yasaların yazıldığı zamana kadar uzandığını söyledi. Manx yasalarına göre bu nitelikteki buluntular Manx Müzesi'ne bildirilmek zorundadır. Gordon Graham da yüzüğü müzeye teslim etti ve karşılığında miktarı bilinmeyen bir keşif ücreti aldı. dokuz. Altın sikkeler.
iki bin yirmi birin Eylül ayında Fransa'nın Quimper şehrinde iki yüz otuz dokuz parçalık bir madeni para koleksiyonu keşfedildi. Koleksiyon, bin yedi yüz seksen dokuzda gerçekleşen Fransız İhtilali'nden hemen önce basılmıştı ve tamamı altındı. Keşif, renovasyon çalışmaları için işe alınan taş ustaları tarafından yapıldı. Koleksiyondaki en nadide parça, Kral on beşinci Louis'nin yüzüyle damgalanıp bin altı yüz kırk altıda basılan Louis d'Or'du ve müzayedede tek başına kırk yedi bin dolara satıldı. Tapınak Şövalyeleri damgasını taşıyan benzeri bir parça yine aynı fiyata satıldı. Tüm koleksiyonun satışından elde edilen toplam miktarsa bir milyon doların biraz üzerindeydi. Mülkün sahipleri koleksiyonun satışından elde ettikleri kazançlarını madeni paraları bulan taş ustalarıyla paylaşmayı kabul ettiler. on. Mısır'daki Roma kalıntıları. Mısır'da o kadar çok antik kalıntı var ki orada inşa edilen herhangi bir yapının sonsuza dek ayakta kalabileceğini düşünebilirsiniz. Ancak iki bin on üç yılında boşaltılıp kaderine terk edilen yüz yirmi yıllık Tevfik Andraus Sarayı hem yanındaki Luxor Tapınağı hem de önünden geçen yayalar için tehlike oluşturacak kadar çürümüştü. Nitekim iki bin yirmi bir yılında saray için yıkım emri verildi. Arkeologlar eski sarayın temellerinin altındaki alanı araştırmak için olay yerine çağrıldı ve sonuçlar gerçekten tatmin ediciydi. Kazıya başladıktan sonraki birkaç saat içinde ekip, Bizans dönemine ait olduğu düşünülen bir pul koleksiyonu, amfora ve diğer başka eserler buldu. Bunlar hikayenin sadece başlangıcıydı. Arkeologlar günler ve haftalar geçtikçe yeni keşifler yaptılar. Antik Roma duvarı kalıntıları, Roma dönemine ait bronz sikkeler, heykelcikler ve binlerce yıllık ikonalardan oluşan bir koleksiyon buldular. Saray sanki Kırk Haramilerin hazineler dolu mağarasının üstüne inşa edilmiş gibiydi. on bir. Bağımsızlık Bildirgesi. Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi bin yedi yüz yetmiş altı yılında Philadelphia'da imzalandı. Belgeyi imzalayan kişilerde bulunan on üç nüshadan sadece altı tanesi günümüze ulaşabildi. Belgenin Amerikan tarihi açısından önemi düşünüldüğünde tüm kopyaların müzelerde sergileniyor olmasını bekleyebilirsiniz. Ancak durum böyle değil. iki bin yirmi bir yılında İskoçya'da bir köşkün çatı katında bildirgenin yüz yetmiş yıldır kayıp olarak kabul edilen bir nüshası daha keşfedildi. Belgenin bin sekiz yüz yirmi dört yılında Amerika'nın kurucularından olan Charles Carroll'a sunulduğu ortaya çıktı. Tahminlere göre Carroll, vasiyetinde belgenin torununun eşi olan İskoç John McTavish'e bırakılmasını istedi. Carroll'ın bin sekiz yüz otuz iki yılındaki ölümünün üzerine McTavish de bildirgeyi alarak İskoçya'ya döndü. Keşfi yapan kişi Carroll'ın soyundan olsa da belgeyi elinde tutmak yerine kâr etmeyi tercih etti ve Amerikalı bir alıcıya dört buçuk milyon dolara sattı. on iki. Viking paraları.
Son keşfimiz için yine Man Adası'na gidiyoruz. iki bin yirmi bir yılının Temmuz ayında metal dedektörüyle dolaşmaya çıkan eski polis memuru seksen yedi adet madeni para ve bir takım tarihi eşyalar buldu. Paralar aşağı yukarı bin yıllıktı ve İngiltere, Dublin, Almanya ve Man Adası'nda basıldıkları ortaya çıktı. Paraların yanında on üç tane kırık gümüş kol halkaları vardı. Bu tarz hurda gümüşler Viking çağında fakir insanlar arasında bir para birimi olarak kullanılırdı. İncelemeler sonucunda bulunan eserlerin bir Viking tarafından birikim amacıyla toplandığı ve çalınmasını önlemek için kasıtlı olarak gömüldüğüne karar verildi. Uzman arkeolog Alison Fox bu keşfin Vikinglerin karmaşık ekonomisini anlamlandırmada yardımcı olacağını belirtti.